Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle değişik kanalları inceliyoruz. Hep yorumlara yazıyorsunuz. Ben de sizi kırmadım. Değişik YouTube hesaplar var. İlk YouTube'un değişik şeyin adı Cihivila RD. Bu adamı görmüşsünüzdür. Ben de görüyorum. Şey yapıyorlar. Şimdi bir video açalım. Can Demir abi de yazmış. Bakın böyle hareketler yapıyor. Çok değişik. Can Demir abiye aşık olmuş. <laughs> Evet arkadaşlar, başka bir hesaba gidip bakacağız. İşte arkadaşlar böyle videoları var. Değişik değişik. Hep dil çıkarıyor. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi B Bob and BB diye. Bu kız şey kaybolmuş, annesi şey diyorlar. Ama nasıl video çekiyorlar? Hani bir tane adam var ya şişko, sonra bir ay sonra video atıyor zayıf. Ha, onun gibi bu da galiba. Ama annesi diyor ki şey kayboldu. Bazı videolarında bakın arkadaşlar ağlıyor. Bakın gözyaşları geliyor. Baksanıza 2 hafta 9 gün önce atmış, bir de bunu 7 gün önce atmış. Ama yine videolar çekiyor. Annesi babası galiba onu zor, bu kızı zorla şey yapıyorlar. Siz yorum atıyorsunuz, ben de bakıyorum. Kendim yani bulmuyorum. Siz yorum atıyorsunuz bazı arkadaşlarımız. Bakın böyle zorla galiba video çektiriyorlar ya da kız kaybolmamış. Annesi babası bu kızı zorla video çektiriyormuş. Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Bu kadar hesabımız var. Ama bizde bir o şey var ya, Cihivila şey. Ona bir yazalım yorumuna, bakalım bize yapacak mı? Evet arkadaşlar, biz de Muhammed Efe Please yazdık. İnşallah yapar. Yaparsa zaten ben short olarak size videoyu atacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Bu kadardı hesaplarımız. Bir de bu adam mı karı mı, çok zayıf adam. Ne kadar böyle kadın şekline geldi. Yüzüne bakın, tipine. Evet arkadaşlar.